Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çadır videomuzu çekiyoruz. Evet, böyle sandalyeleri dizdik. Çarşafımızı da serdik. Çadır yaptık. Bir de Zeynep çadırın içini doldurdu. Tamamen oyuncaklarıyla. Evet, şimdi gösterelim size oyuncaklarını. Şimdi burada bebekleri var. İşte tuvaleti, lavabosu, buzdolabı, çamaşır makinesi, televizyon, yatak, sandalye gibi.
Çamaşır makinesi, televizyon, koltuk Makyaj şeyi.
Evet. Şurada mutfağını koydu. Üstünde işte meyve suları falan var. Erzakların nerede kızım?
Yemekler mi?
Hı hı, evet. Erzakları da o sepette, yemekleri. Ondan sonra şurada ayısı ve yıldızı var.
En sevdiğim
Çok tatlı oldu burada yaptığı resimler var.
Aa, arkadaşlar ben bir şeyimi unuttum. Buraya koyacaktım.
Neyi?
Unuttum.
Neyi unuttun?
Videoyu başlamadan koyacaktım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi evimizde, çadırımızda pardon, Zeynep oynayacak.
<laughs>
Bakalım şimdi ne oynayacaksın ilk etapta Zeynep'ciğim?
Arkadaşlar dur, ev çadırımı gösterme.
Göster hadi, tanıt bakalım.
Burası bebeklerimin olduğu yer.
Evet.
Buraya topumu koydum. Buraya kestiğim kağıtları koydum. Okulda yaptıklarımı koydum.
Evet.
Buraya makyaj malzemelerimden iki tane oluşturdum.
Tamam.
Yaparım ama. Burada da gülen
Topunu göster arkadaşlara. Bakalım.
Böyle bir top.
Elini alır mısın? Böyle bir top aldırmıştı bana kırtasiyeden Zeynep'ciğim. Evet, başka neyin var? Göster bakalım, tanıt çadırını.
Var. Ayıcığım, Deniz atım var.
Evet. Deniz yıldızı.
Deniz yıldızım pardon. Bunu da annem bana küçükken dikmiş.
Ben ördüm onu arkadaşlar Zeynep'e. Evet.
O yüzden bunu aldım.
Evet, başka neyin var?
Bir de film aldım.
Fil. Hani bakalım filini göster. Evet, Zeynep'in fili de burada.
Evet, bu arada
Kim almıştı sana onu? Hatırlıyor musun?
Evet.
Kim?
Teyzem almıştı.
Evet. Kim, hangi teyzen?
Adını unuttum.
Sevcan Evet, Sevcan teyzesi almıştı.
Sevcan teyze. Onun çocuğu var.
Evet. Evet, başka nelerim var? Göster bakalım.
Arabam var. Barbie arabalarım.
Hı hı.
Ay.
Evet.
Çadırımın üst katını gösterebilirim.
Çadırımızın üstünde de böyle bir balonumuz var, Türk bayraklı. Şurada da şöyle Türk bayraklı armamız var. Evet. Evet Zeynep'ciğim, mutfağını tanıt bize bakalım.
Burada da kulaklıklarım.
Tamam, onları gördük.
Az önce saçımdan kulaklarım nasıl oldu, o yüzden çıkardım.
Tamam. Evet.
Şuraya koydum. Burası iki tane kulaklık aldım. Bu arada ikisi aynı değil arkadaşlar.
Evet.
Bu şey şarkılı, bu da şarkısı.
Tamam.
Bir de tacımı aldım. Saçım açıkken belki önüme gelir diye takayım diye aldım.
Evet.
Mutfağımda da böyle şeyler var.
Evet. Neler var?
Tencerem var. <laughs> Sonra içecek şeyim var.
Evet.
Çaydanlığım var. İki tane meyve suyum var.
Evet.
Çeşmem var. Minik çeşmem. Burada da buzdolabım var. Dondurmalar var. Ama kağıttan.
Evet, Zeynep kendisi yapıyor, kesiyor.
Evet. Burada da çekmecem var. Çikolatalar var. Burada bir tane şey koydum.
Evet.
Yer bulamamıştım buna.
O ne biliyor musun?
Biliyorum.
Ne?
Böyle fırından alıyorsun çekmek için o.
Evet, evet, evet.
O yüzden bunu aldım.
Sıcak tencereleri, tepsileri onunla çekiyoruz değil mi?
Şöyle.
Tamam mı? Tanıttın mı şimdi çadırını kızım? Bitti mi çadırımızı? Ne var başka?
Bitmedi. Çekmecemde yemek şeylerim var, çikolatalarım.
Tamam.
Bir de oyuncak bir patlıcanım var.
Tamam. Daha ne var? Daha tanıtacağın ne var?
Bir de böyle resimim var.
Tamam. O onun zaten kendi resmi.
Gökkuşağı, unicorn'dan. Evet.
Evet. Başka? Anlat bakalım.
Buraya da aslında çatal bıçak lazım ama ben kaybettim.
Evet.
Neyse. Burada da poşetimiz var. Şunu ben bitirdim. Bunlar da o vardı zaten.
Tamam.
O poşetimde dolu.
Orada da oyuncaklarım var. Tamam, onları açma.
Burada da kıyafetler var.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Barbie bebeklerimin. Burada da var.
Tamam. Onları da tanıt.
Burada da minişlerim var.
Hı hı.
Minik.
Göster bakalım.
Arkadaşlar bu arada kilit. Bakın. Böyle yapıyorsunuz. Açıldı. Bunu da biz okulda yaptık.
Tamam. Evet. Hadi.
Ve de bu kaplumbağa, My Melody var, kediciğim var. İşte unuttuğum şeyler buydu.
Evet.
Çünkü çok seviyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, size çadırımızın içini tanıttık.
Evet.
Şimdi videomuzu kapatacağız. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.